Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Kalp Yarası dizisi gelecek bölüm muhteşem bir bölümle ATV ekranlarında olacak. Gelecek bölüm Ayşe ve Ferit'in düğünü var. Şimdiden çekimler başladı ve setten ilk düğün kareleri de gelmeye başladı bile. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.